Let me, let me, let me start this. Are you ready?
Hadi hadi ready vermeyen.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Gear skorunuz kaç?
Nereden bakıyoruz?
Al, hani bir şeyler var değil mi üstünüzde yeşil?
Var var, ben full yeşilim şu an.
Yeşil hiçbir şey yok bende. Ben bir şeyim yani. Piç kurusuyum şu an, hiçbir şey yok. <laughs>
Kanka oraya girmeyelim. Bizi zor yere sokma.
Kanka kaybedeceği olan ben bir şey kaybedersem on bin gold'um gider.
Benim de hemen hemen öyle. Gel girelim ya. Aman koyayım korkan onu öyle. Aç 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 seri.
Şu an kaydediyorum zaten, görürsün amına koyayım. Startı kırıyorum. Anıl evet demiyor.
Ne? Ben ekrandaydım. Tamam. Ready.
Oo kom Aa bir dakika kom kanka kompetitif var.
Sesim geliyor mu?
Team Deathmatch.
Sesin geliyor.
Deathmatch var la.
Hadi hadi. Var mı lan?
Bize randomda biri, random dungeon'da birisi saldırmayacak mı o zaman?
Anıl niye oyundan konuşuyorsun ama?
Hayır
<laughs>
<laughs> Deniyorum nasıl diyor diye. Kim kim ready değil? Ben bir tek ben ready'im.
veriyorum.
Şep'in bir saattir hadi diyor. Kendi ready demiyor.
Sen vermemişsin oğlum, sana baktım.
<laughs> Ben vermemişim. O da benden amına koyayım.
Vermişsin.
Ben vermiyorum lan. Ben başlatıyorum. Oğlum çok güzel değil miyim bu arada?
Of çirkinsin.
Saç güzel.
O ugly.
Tam böyle İskandinav kızı.
Evet.
Bu ne lan? Tavernaya geldi.
Millet oynamıyor mu bu oyunu ya?
Bak.
Bizden başka oynayan yok amına. Yapımcılar bir de biz kanka.
Öldü amına koyayım Anıl vura vura. <laughs> Sen Jon Snow gibi olmuşsun lan. Baksana. Kuzgun gibi olmuş. Aa. Vay ibne. Bir de para yok diyor. Bütün seti almış. Bu arada şeyde biliyorsunuz değil mi? Adamın envanterinden çalabiliyorsunuz. Bir durun bakayım.
Oğlum düşmandan onu da yapabiliyorsundur.
Aa, çalamıyorum senden. Ne günah işledik de amına koyayım girdik buraya. Herkes bak loot peşinde ya.
Oyunun amacı loot oğlum.
Ben alacağım onu. Gidin.
<laughs>
Kapıdan geçirmiyor alabilmek için.
<laughs>
İleride bir okçu var.
Baba baba baba. Belki bak milletin rızkına göz dikmiş amına koyayım.
Arkandan adam. Oy bu çok iyi vuruyor lan.
Kırmızı lan. Niye böyle?
Lan arkaya nasıl vurdu şimdi bu?
Arkaya vurmadı, şey vurdu <laughs> sana.
Friendly Fire'a bir ayar getirmeleri lazım. Çok şey oluyor. Zombi
Onun oy kafa koptu.
Oha o ne?
Kafa kopter. Aman ha ki. Oo yeşil attı lan. Oy ya bir var bende bundan ya. Anıl gel.
Bekle canımı doldurayım biraz.
Canını dur ben doldurayım seni ya.
Ne o? Olan?
Gelin iç içe geçin. Attım.
Orb mu?
Ha.
Gerek yok ya. Benimki şeysiz. Sonsuz ya. Mana falan gitmiyor.
Dur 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 dur.
Geldi. Amına ke.
Oh.
Oğlum fena vuruyorum amına koyayım var ya, vurduğumu beş parça.
Bende ne var bak elimdekine. Hı.
Almıyorsan ben alıyorum onu, satarım ya.
Para ediyor muydu lan o?
Manyak mısın? Yeşil rob etmez mi?
Ben giyebilirim aslında.
<laughs> Lan oğlum onu diyorum, verdim ya sana, giymeyeceğim diyordun.
Hı. <laughs> Giymeyeceğim demedim ki oğlum. Yerde robu gö- göremedim daha. Onur havada kaptı.
Ah. Arkanda arkanda. Onu ben attım oğlum zaten. Sen giydi diye attım. Vay amına. Al hadi o senin olsun.
Mana potu çıktı ha. Lazım mı?
Kanka bu soru değil bak. Mana potu lazım mı değil. Yani bu soru değil. Mana potu lazım.
Evet.
Al ben de sana üç tane pot atıyorum.
Onun
Attın mı?
At yerde.
Arkana bak. Tam altına bak arkanda. Hadi bir tane aldım ben.
Bana pot vermene gerek yok. Ben kendi canımı dolduruyorum zaten. Onur sen al istersen, sana lazım olur.
Aa.
Onunkini de ben dolduruyorum amına koyayım. Gel buraya. Oğlum iyi can dolduruyorum lan, şuna bak. Tık.
Orospunun oğulları. Bir de zor ha bura değil mi? Biraz daha galiba. H P'leri falan da yüksek galiba.
Yani. Ama sürekli yeşil atıyor oğlum.
Bu ne?
Oy. Ne burada? Aa, şey yer, yerde tuzak var.
O ne? Ay son anda. Burada bir şey var galiba. Boss mu var? Oğlum hiç bakmadık haritaya. Aha boss var.
Oğlum oha!
Durun durun şimdi.
Adam bak okçuya kanka hasar attım. Elinden oku düşürdüm. Düşüttürdüm.
Za.
Vay amına koyayım.
Onu ver.
<laughs>
Amına koyayım.
Onunu satayım.
Aa, aşağıda büyük bir şey var.
Nerede? Oo beyler.
Lan dur amıma koydun oğlum. Var ya.
<laughs>
Oğlum herif büyük kılıçla vurdu bir de kafama. Anam sikildi amına koyayım.
Altta boss var la.
Altta bir, bir insan dışı bir şey yürüyor.
Aa Sait, Fatih.
Buradan yağdırıyor muyuz?
Ne yapalım?
Onur sen, ben aşağı insem sen beni yukarı çekebilir misin?
Deneyeyim bir.
A- Yarasa var.
Amimik.
Oy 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 oy.
Dur dur dur.
Amına kodumun çocuğu. Aha mavi.
Oo, bu biri donu aldı ama.
Oh. Bak de çöktü oradan ya kardeşim, milletin rızkını bırak. <laughs>
<laughs>
Vergi.
Beyler gelin
Ben bir
Dur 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 içime girin.
tanklıyorum gel. Gel tank. Bak shield, shield potion basıyorum.
Aa bende o pottan var, sana veririm bir sonraki sefere. Gir sen.
Beyler giriyorum. At, bende atlamayan ibne, tamam mı?
Kanka buradan da girmeyin.
<laughs> Olur. <chuckles> Hadi geldim hadi.
<laughs> Ay dungeon'da mıyız?
<chuckles> Acı, acıdım hadi. Aa geliyor Wolf. O koşacak. Woo. Yok öyle koşar o.
Oy çok iyi.
Baba blokluyor.
Yakacağım.
Rahat ol.
Açılın. Yakıcı atıyorum. Yakıcı bomba atıyorum, açılın.
Amım yandı. Anıl ölmüş.
<laughs> Boşa boşa gerek yok bence. Cam basıyorum.
Ulan lan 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 hayır.
Ananı siktim çocuğu.
Sen git Onur'a bas.
Nasıl basayım aga? Amına kodum bana bak bana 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 bak bana.
Beyler amına.
Üstü çık oradan çık.
Ay zamanlar yetiştireceğim.
Helal.
Güzel güzel iyi.
Koşuyor koşuyor. Koşacak.
Amına kodum. Ama mı ya oğlum sen de tam giriyor mu herife charge'layacağım büyülerle.
Koşuyor. Uh. Buyurdu vallahi.
Orospu çocuğu. Ay vuruyor. Anayın amı.
Lan onu da mı hilliyorum ben dur.
Sen heal yap.
Kanka ben gidiyorum. Gel lan buraya. Vur lan vur.
Abi orospu çocuğu geldi. Bu kim?
Aa çok vuruyor. Anıl kaldı tek başına. Pot içmem lazım. Goblinler geliyor lan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun oğlum, öleceksin. Kanka ben şefine... La oğlum adama yardım et la.
Siz ayarlayın, siz ayarlayın.
Şefin lootlanıyor amına koyayım.
Siz ayarlayın.
Ya öyle bakarsan loot'a.
Amına koydum üstümde.
Uh.
<laughs>
Oğlum ben de fena vurmuyorum ha. Oğlum yarıldı, kaçıyorum ben.
Kaç. Birbirinize heal yapın abi, şey yapın.
La oğlum adamın tam tam.
Birbirine heal yapın derken beni mi kastediyorsun?
Pot, mana potu lazım mı?
Mana potu lazım. O soru değil oğlum senin.
Oy!
Bekle, yere attım.
Baba nasıl çözdü gördünüz mü?
Yere attım. Man aynen gördüm onu. <laughs> Yere mana potu attım o haritanın ortasına.
Oy!
Kalkanladım seni, bir şey yapamaz. Oğlum bana vuruyor bu.
Amına koyayım sıkıştırdı beni.
Kaç kaç kaç.
Geber amına koyayım. Geber yere yeter.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Allah'ım yardım et. Kanka dojluyorum.
Of öldürdü
Kanka
Öldüm.
valla.
atamadım yani bu kadar heal. Oğlum sikeyim.
Kanka bana tecavüz etti amına.
Alan geliyor, alan geliyor.
Değil de bunun canı ne kanka, bu ölmüyor amına koyayım.
Büyü, büyü atıyorum oraya. Harbiden ölmüyor lan. Aa, bir ne vurdu?
Amına koyayım itemler de gitti la ah la.
Ananı sikeyim gelmiş. Hmm. Oh. Aa öldürdüm piçi. Yat aşağı
Helal.
Ha?
yarra.
Ne atacak acaba?
Arbalet attı, cam potion'u attı.
Gel sana mana potu vereyim. Burak.
Siktir et, siktir et, şepini lootlayalım, onda daha büyük loot. <laughs>
<laughs>
Vay amına koyayım, bu adam loot kaynıyor lan. Boss'tan daha fazla şey çıktı cebinden.
Of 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 yam yam.
Orada bir okçu vardı, ölmüş mü o?
Of Berk'in var ya loot'u görme kanka. Abo bir K buradan.
Oha, beş yüz gold var adamın üstünde.
K buradan. O benim itemleri de alsaydın la.
Alayım bekle. Aga şunları alayım.
Benim benim long sword'u alsana kanka. Benim long sword'u al ya.
Tamam.
Ona para vermiştim.
Ben bekle. Yoksa bu çok yer kaplar o zaman. Şöyle yapacağım. Kanka ötekileri alamıyorum, yerim yok ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Silah alsın yeter.
Dur bakayım, benim biraz yerim var.
Anıl şöyle bir şey var bende.
Bir dakika. Ne var?
İtemlere bak.
Bende portal carrying scroll prevent during teleportation. Ha.
Ritüel scroll. Teleporting. Onu okuyunca direkt seni teleportun önüne mi ışınlıyor acaba?
Etmiyormuş. Yok. A
Yok, şey yapıyor. E, haritada görünmüyorsun onu şey yapınca. Normalde portal açınca görünüyorsun.
Hmm.
ya o zaman gidelim ya salaktan.
Burada üç tane chest var. Bir bakayım geleceğim.
Buradan devam.
Şeyde süremiz de azalıyor. Oğlum süre bitmiş ya amına koyayım. Sıfır. Ha. Ha pardon şeymiş o.
O alan, alan süresi.
Bunda alan var, diğerinde yok. Diğer şeyde. Modda.
Onun mı?
Kaç damage atıyor bu vuruşlar mesela?
on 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 yetmiş üç. Amına koyayım, misledim.
Şimşek atacağım oraya.
Niye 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 niye? Niye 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 oğlum adamı
Atmak istiyorum. Atasım var.
Oy o güzel para. Alın. Ya amama koydun ya.
Ananın envantere bak, toplama kampı ama.
Hiç oğlum <laughs> ben boss savaşında falan.
Hurdacı, hurdacı.
<laughs>
Hurdacı amına.
Lan nereye gitti o? Hay Allah'ım.
Lan oğlum bak.
Ne vurdu sana?
Öldün mü?
Can
Öleceğim yani ki.
okçu var, dikkat et.
Bu ne zıplıyor, zıplayarak vurdu piç.
Siktir ne vurdu? Of ne vuruyor?
Ya.
Aha öldüm valla.
Aha Anıl pıttı al. Oha çok mob var lan.
Oğlum.
Oğlum full candan öldüm lan. iki üç kere vurdu.
Oy burayı vuruyor ha.
Aha sen de bayılıyorsun. Sen buradan kanka nasıl canlı çıkacaksın, hadi bakalım.
Senin amına koyayım. Vurma artık. Onun amı.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Güzel gameplay'di. Güzel oyundu.
Adam şimdi ayın ayın elemanı seçildi. İkimizi de öldürdü.